Sus. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kalabalığız. Yanımda <laughs> bakın 1, 2, 3, 4, 5.
Tabii ki tanıdık ben varım.
5 kişi, ben de 6.
En tanıdık benim.
6 kişi buraya geldik arkadaşlar. Ne yapacağız?
Götümüzü yiyeceksin.
<laughs> Doğru söyledi, evet. Arkadaşlar. Evet, köpek izleri var buralarda.
Dinleneceğim ya. İnşallah
Ben de dinleneceğim. Aras. Aras gelmiyor. Aras oğlum.
Aras Karas.
Oğlum öyle deme bak, seni döver bak. Evet arkadaşlar. Dün Efe ile gelmiştim. Bugün de arkadaşlarımla geldim. Ama dün...
Efe sıra sıra kaysın.
Oğlum hayır ya. Öyle kaymayalım. Götünüz gider. Arkadaşlar kusura bakmayın. Atayım mı lan bu videoyu?
Kayayım mı? At.
Tamam.
Kıçını gösteriyorum söyleyeyim.
Yo. Oğlum etrafı gösteriyorum. <laughs> Kıçını diyor.
Bakayım.
Bak etrafı gösteriyor.
Görünmüyor.
Ayak izi.
O gördüğümüz çocuk buraya gelmiş.
Hani?
Bak o gördüğümüz abla.
O bana da gelseydi var ya.
Hadi kayak.
Kayın hadi.
Ya bir şey diyeceğim, sen kapattın mı onu?
Ne?
Şşt, Efe sen bunu kapattın mı?
Ben yuvarlanırım.
O sen bunu kapattın mı?
Bilmem.
Oğlum.
Abi bu götünü.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben kaymayacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bugünkü videomuz da buraya kadar değil.
Ya Efe.
Oradan çıkış yolu var ha.
Dur de ki Spiderman var burada.
Onunu satayım. Oğlum biz geri zekalıyız. Yemin ederim biz geri zekalıyız.
Niye?
Orada orayı dururken biz burada mal mal oturuyoruz.
Lan benim fenerim nerede lan burada?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlarım orada kaldı. Ben çalışma yerleri bura. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar manzara.
Ya kayalım gel.
Şiki şiki şiki.
Oha buradan çok güzel kayılır.
Evet arkadaşlar, videoyu bitirin.
Oha Allah'ım belanı vermesin. Oğlum ben kayarken götüme vurdurmuyor.
Hala buradan çok güzel kayılır.
Oy. Gerizekalı mısın? Buradan kayılır mı?
Ya hadi kayak. Sen niye kaydın?
Arkadaşlar dikenlik altı dikenlik. Bunlar şaşırmışlar. Ama ben şuradan ineyim. Gel.
Ben buradan da kayarım da.
Evet arkadaşlar. Ben iniyorum da bunlar da geliyor. Bu canavarlar. Evet arkadaşlar şimdi.
Abi nereye?
Gelmezsen gelme. Karısın o zaman. Evet arkadaşlar. Zorlu yerlerden inmeye çalışıyoruz. Bakın arkadaşımla iniyoruz.
Efe bana bak.
Arkadaşlar zorlu yerlerden iniyoruz şu an. Şimdi abone like beğeni atın arkadaşlar. Yorumlara like atın.
Like atın.
Abone olun.
Evet arkadaşlar abone olun.
2000 like atın 2000.
Evet. 3000 3000. 3000 desene 3000. Lan dur. Arkadaşlar şu an arkadaşıma destek alarak yürüyorum.
Gelmeyin.
Tuttum. Arkadaşlar 10 kişi iniyor. Gel biz gidelim. Dikkatli ol. Manyak çocuk nasıl insin o zaman?
Sen böyle aynı iki ayak taşıdı.
Buradan indik arkadaşlar. Şu an sürüş şeklinde.
Görünmüyor ya.
10-15 kişiyiz. 15 kişi değiliz.
Var mı 15 kişi?
Yarısı ayrıldı. Yarısı ayrıldı bizden. Değil mi lan? Başkaları da vardı.
3000 like gelmez Enes otur değil. 10.000 yapıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ya çıkalım mı?
Dağdan çıkalım.
30.000 like gelirse daha güzel seriler olacak.
Ben oradan çıkacağım arkadaşlar.
Ben de oradan çıkacağım.
Herkes oradan çıksın.
Korkarsan olmaz.
Evet.
Gelir gelir.
Evet. Evet arkadaşlar. Biri burada kameracı olacak maalesef. Ben değil.
Abi ben kaymak istemiyorum.
Ama güzel kameracı olacak. Elini tutmayacağım.
Bakın.
Bak şöyle çekeceğim bizi çekeceğim.
589 like gelirse daha güzel serilerimiz olacak.
Geç geç bu tarafa. Kameranın önüne geç. Kameranın önüne geç. Öyle söyle. Dur dur burada. Beni çek beni. Sakın videoyu kapatma, öyle tut. Video kapanmadı değil mi? Arkadaşlar biz buradan çıkacağız. Kameracımız var. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim burada.
Oğlum taş atmayın lan.
Ne yapıyorum valla? Şey atıyorum Malik.
Malik atmayın bak.
Ya ellere geliyor be, ellerimizde oluyor.
Evet arkadaşlar. Kameracımız kız. <laughs> O yüzden ne yapabilirim?
1, 2, 3. Efe daha kazanamadı. Şimdi buradan da şey yapacaklar.
Geriden başladım çünkü. Oğlum taş atma.
Hadi elin.
Ana şunlara bir şey söyle, taş atıyorum.
Bakın buradalar. Hadi.
Şu anda kayıyorum.
Ya elim yoruldu.
Oğlum gelmeyin ama.
Lan Efe öldü. Efe. Efe duramıyor.
Öldüm amına koyayım. Öldüm amına koyayım. Arkadaşlar ölüyorum.
Ben de.
Evet beni çek beni. Arkadaşlar ellerim mahvoldu. Evet ver kamerayı şimdi, teşekkür ederim.
Biz Efe'yle aynı hızla kayıyoruz ha. Biz Efe'yle aynı.
Uf.
Biz onları göster, onları. Götüme cam girerse ben öldüm.
Sus lan! Videonun ortasında. Hepinize görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz evet. Hepiniz görüşürüz diye.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi bağırın, abone olmayı unutmayın diye.
Abone Unutmayın.
Hepiniz oraya geçin, öyle bağırın.
Like atın.
Hadi bağırın.
Abone olmayı unutmayın.
Bağırın lan.
Like atmayın, dislike atın.
Oğlum bak. <laughs> Hadi bağırın lan şimdi.
100 milyon abone gelirse daha güzel serilere başlıyoruz. Hayır, Umut'un götünü açıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar.
Neydi? Malik'in tavşaklarını kesiyoruz.
Oy. Hayır, görüşmek üzere, hoşçakalın. Kusura bakmayın.